Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu güzel birlikte mini futbol oynuyoruz. Bunun ikincisi gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi başlayalım. Kafam kötü görünebilir. Evet, tamam. Siz oyuna odaklanın. Geçelim. Şimdi arkadaşıma pas atıp şöyle. Ah. Neyse, iyi ki gol yemedik. <coughs> Şimdi takım arkadaşımla başlatalım. Şuna pas. Ah. Bu ne? Aldım adamdan. Ah. Şutu atayım da şöyle. Evet evet, şut atıl. Ya eskimiş. Evet arkadaşlar. Kaydık, adamı aldık topundan. Ya arkadaşım ne gelmiyor şu. Evet, şut alırsın. <clears throat> Maç bitti ya. İkinci rounda geçtik şimdi. Evet. Şut. Şut atamadık. Ya. Boşver. Adama pas. Evet evet. Galiba bu gol. Bu gol. Gol. Gol bu. Ah.
Arkadaşlar hiç atamıyorum. Arkadaşlar bir şey yaptım geldim. Hemen. Ah. Arkadaşlar şimdi şeyi değiştirmem lazım. Evet. Pas. Pas. Hayır. Şut be. Bizim kaleymiş orası. Al bakalım. Po hadi. Evet. Ah. Aldım topu. Sürüyorum. Depar. Ah. Arkadaşlar yine oldu. Şu son maç. İnşallah bir gol atarız. Aldım topu. Gol mü? Gol mü? Hadi gol. Aldım topu. Faul mü? Nasıl arkadaş? Nasıl faul oluyor? Ah. Gol. Maç yendik 1-0 arkadaşlar. Allah. Alın şimdi. Yendik. Galip. Yeniden oyuna gel. Başlıyoruz. Tamam sen oynayamam dedi. Şuna girelim. Açalım şunu. Girelim. Yükseltelim adamımızı. Evet. Şimdi ne oldu? Hayır, hayır diyelim. VS oyna. Bakalım kim gelecek arkadaşlar.
Hey Thor. İngilizce galiba bir şey arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi maç birazdan başlayacak. Hayır. Evet. Aldım topu. Geldim buraya. Pas. Evet. Şut. Hayır, olmadı şut. Limo. Yok. Gol. Evet arkadaşlar, ikincisinin gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı asla unutmayın. Ah, görmedim. Evet, bizim adam çok iyi vurdu. Ve evet, ah, aldı adam arkadaşlar. Şimdi bizim kaleci tuttu. Pas. Pas'ta oynayalım. Pas. Arkadaşlar bana zil çaldı. Özür dilerim, ses geliyor. Yanlışlıkla şeye bastım. Şuta. Evet, topu aldım. Maç. Şimdi ikinci tura geçiyoruz. Hem de gösteriyor. Neyse. Şimdi adamlarımızı şöyle şuna pas atalım. Sonra şuna pas atalım. Gidelim de ondan sonra şuna pas atalım. Ve şut atamayalım. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi şu anda gol mü? Gol atamadık. Evet, şimdi adam nasıl faul olur? Aa, şey yedik, sarı kart. Sarı kart yedik. Kesinlikle. Evet. Proton. Ya. Arkadaşlar ikincisinin gelmesini istiyorsanız tekrar söylüyorum. Like atın.
Şuna bakın ne yaptı. Ya gol değil. Hemen şutumuzu atalım. Şut attım burada.
Ne zaman çıkarsın?
Ah. Bu ne? Evet. Hayır ya. Taç 3. Evet, değiştirelim. Alalım seni. Gel bakalım. Gol mü? Hayır, gol değil ya. Beğendik. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Ve